Şimdi arkamdaki fotoğraftaki futbolcuyu futbol severler, özellikle de Fenerbahçeliler yakından tanıyor. Mergim Berisha. Ancak bu kez futboluyla gündemde değil Berisha, onu söyleyeyim. Eski nişanlısı yanındaki, eski diyorum çünkü iddiaları vahim. Özellikle Fenerbahçe camiasını, yöneticilerini de yakından ilgilendiriyor. Eski nişanlısı Berisha ile ilgili şöyle iddialarda bulundu. Eve sürekli alkollü geliyordu ve düğünümüze 2 ay kala da beni evden kovdu.
Bu mutluluk mazide kaldı. Alkol ve şiddet iddiası ünlü futbolcuyla evlenmeyi planladığı sevgilisini ayırdı. Berisha'nın ayrıldığı nişanlısının suçlayıcı paylaşımları sosyal medyada tıklanma rekoru kırdı. 24 yaşındaki Fenerbahçeli oyuncu Mergim Berisha, nişanlısı Vesa Vllasaliu ile geçtiğimiz Haziran ayında evlenmeyi planlıyordu. Ancak şiddet ve darp iddiaları ilişkinin bitmesine neden oldu. Tehdit edildiğini iddia eden genç kadın mahkemeden 2 ay süreyle uzaklaştırma kararı çıkardı.
Hola, ¿cómo tal?
Fenerbahçe'ye Salzburg'dan 5 milyon euroya transfer olan Mergim Berisha 32 karşılaşmada toplam 8 gol attı. Ancak yeşil sahalarda takımı için attığı gollerden çok özel hayatıyla yine gündeme geldi. Eski nişanlısı Vllasaliu ünlü futbolcu hakkında Twitter hesabından ses getiren paylaşımlarda bulundu.
Let me be your woman, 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 woman. I can be your woman, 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 woman.
İddiaya göre Kosovalı Alman futbolcu eve hep alkollü geliyordu. Düğünlerine 2 ay kala sevgilisi Berisha'nın kendisini dövüp evden kovduğunu öne sürdü Vllasaliu.
3 yıllık ilişki, yaklaşık 2 yıl nişanlılık süreci, 1,5 yıl beraber yaşadık ve düğünümüze 2 ay kala beni evden attı. Çünkü gerçekler ona ağır geldi. İlişkimiz bittikten 3 hafta sonra insanlar onu yeni biriyle gördü ve şimdi de açık açık sosyal medyada sergiledi. Lütfen beni rahat bırakın.
Lütfen beni rahat bırakın sözleriyle üzerine giden takipçilerine ve taraftarlara da tepki gösterdi. Ünlü futbolcunun hakkındaki iddialara vereceği yanıt sosyal medyada şimdiden merak konusu oldu.